Arkadaşlar merhaba. Bugün 20 Ocak Pazartesi, hepinize iyi günler. Şimdi Kocaer Çelik'e bakacağız arkadaşlar. Kocaer Çelik'in bir haberini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Önce grafiğini şöyle bir sizlerle paylaşayım, sonra habere bakalım. Sizlerle 20 Haziran'da paylaşmıştım arkadaşlar. 20 Haziran şuralarda paylaştık. Hissenin fiyatı 5 TL değildi o zaman. Şu anda 13 TL'den fiyatlanıyor. 5 TL'den 13 TL'ye şu anki fiyatlara kadar %134 yükseldi. Zirveye kadar da %320 yükselmiş arkadaşlar. Zirve 23 TL Kocaer Çelik'te. Ne zaman görülmüş? Şubat 2024'te 23.7 TL'ler görülmüş. Şu anda 13 TL 25 kuruştan fiyatlanıyor. %1.1'de düşüşte fiyatlanıyor arkadaşlar. Şimdi Forex Haber'in internet sitesinde Kocaer Çelik'le alakalı şöyle bir haber var. Ege'nin İhracat Yıldızları ödül töreninde 7. kez ihracat şampiyonu ödülünü aldı. Kocaer Çelik, Ege İhracatçı Birlikleri tarafından her yıl geleneksel olarak düzenlenen Ege'nin İhracat Yıldızları ödül töreninde sektöründe üst üste 7. kez ihracat şampiyonu ödülünü aldı. 2024 yılında çelik sektöründe yaşanan küresel daralmaya rağmen ürün çeşitliliğini, dağıtım kanalları, hızlı servisi ve güçlü ihracat kasları ile Kocaer Çelik, demir çelik sektöründe üst üste 7. kez Ege bölgesinde ihracat şampiyonu olma başarısını gösterdi. Ciro yarışı değil, kar yarışı yapıyoruz. Dünya çelik sektörünün daralma yaşadığı bir dönemde katma değerli üretim ve butik üretim anlayışıyla fark yarattıklarını ve karlılığa öncelik veren bir yaklaşım benimsediklerini dikkat çeken Kocaer Çelik Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Kocaer, ihracat odaklı stratejimizle yaklaşık 140 ülkeye ulaşarak ülkemize döviz girdisi sağlıyoruz. Çelik servis merkezimizle birlikte projelere özel işlenmiş ve galvaniz kaplamalı ürünlerle sektör ortalamasının üzerinde katma değer yaratıyor. Küresel pazarda rekabet gücümüzü artırıyoruz. Ciro yarışı değil, kar yarışı yapıyoruz dedi. 2030'a kadar yeşil enerji ve yeşil çeliğe 750 milyon dolarlık yatırım. Kocaer Çelik'in 2030 vizyonu kapsamında gerçekleştirmesi planlanan yatırımlar hakkında da bilgi veren Hakan Kocaer, 2030 yılına kadar 900 megawatt güneş enerjisine eşdeğer hibrit jeotermal enerji santralleri kuracaklarını, Yılda 1 milyon ton kapasiteli yeşil çelikhane ile yılda 500 bin ton kapasiteli 4. çelik profil fabrikası yatırımı hayata geçirmeyi hedeflediklerini söyledi. Hakan Kocaer mevcutta 3 çelik profil fabrikası, 1 galvaniz fabrikası ve 1 çelik servis merkezi ile entegre yapıda çalışan şirket bünyesinde 2030 yılına kadar özellikle ülkemizde temini kısıtlı ve ithalat yoluyla sağlanan ürünlerin üretilmesi ve vasıflı çelik üretimleri ile tam entegrasyonun sağlanmasını planladıklarını belirtti. Türkiye'de üretilmeyen ürünleri portföye eklemeyi ve ithalatı ikame etmeyi amaçladıklarını vurgulayan Kocaer, yeşil çelik üretimine uygun ileri teknolojiye sahip yatırım planlarına da değindi. 2030 yılına kadar iştiraklerimizle birlikte demir çelik enerji ve yurt dışında kuracağımız şirketler ile toplamda 750 milyon dolarlık yatırım stratejimizi kamuoyuyla paylaştık. Enerji sektöründe jeotermal enerji ve güneş enerji santralleri yatırımlarımız ile karbon nötr hedefimize ilerlerken yeşil çelik üretimine uygun ileri teknolojiye sahip çelikhaneye ve yeni çelik profil fabrika yatırımlarıyla temin edilmesi güç, farklı kesit ve yüksek kalitelerde kütük ve blum üretmeyi hedefliyoruz. Bu yatırımlar fabrikamızda daha yüksek katma değerli yeni ürünlerin üretimine olanak sağlamasının yanı sıra gelişen ihracat odaklarıyla küresel pazarda rekabet gücümüzü artacaktır. Yeşil çelikhane yatırımımızla ham madde maliyetlerimizi %10, %12 arasında düşürmeyi, çevresel sürdürülebilirlik, düşük enerji tüketimi ve kaynak verimliliği sağlamayı amaçlıyoruz. Bu stratejik adımlar Kocaer Çelik'in global pazarda güçlü bir oyuncu olmasına katkı sağlayacak ve uzun vadeli hedeflerimize önemli bir ivme kazandıracaktır. 5 yeni yurt dışı dağıtım kanalı ve çelik servis merkezi kurmayı hedefliyoruz. Kocaer Çelik'in geleceğe yönelik stratejik yatırımlarını hızla hayata geçirdiğine işaret eden Hakan Kocaer, şirketin yurt dışı dağıtım kanallarını güçlendirmek için önemli adımlar attığını ifade etti. Şimdi Kocaer Steel ve Kocaer Steel İrlanda gibi başarılı yapıları MENA bölgesi, Amerika ve Avrupa'da da hayata geçirmek amacıyla yatırım fizibilite çalışmalarını sürdürdüklerini kaydeden Kocaer, bu yatırımlarla 5 yeni dağıtım kanalı ve servis merkezi kurarak 140 ülkeye yapılan ihracatı artırmayı ve bu bölgelerde daha aktif varlık göstermeyi hedeflediklerini belirtti. Kocaer sadece şirketin ürettiği ürünleri değil, farklı ürünlerin de ihracatını yapmayı, farklı coğrafyalarda yerel demir çelik dağıtım merkezlerini kurmayı planladıklarını sözlerine ekledi.
Kcaer 2026'da karbon nötr olma hedefine doğru önemli bir adım atacak. Kcaer Çelik Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Kcaer, 1 Ocak 2026 tarihinde başlayacak sınırda karbon düzenlemesi mekanizması hakkında da açıklamalarda bulundu. Türk demir çelik sektörü için tedirginlik kaynağı olan uygulamaya hazır olduklarının altını çizen Kcaer, sektörde sürdürülebilir yeşil çelik üretimi için stratejilerini önceki dönemlerde belirleyerek planlarını hayata geçirmeye başlayan ilk firmalar arasında olduklarını anımsatarak sözlerini şöyle sürdürdü. 60 yılın üzerinde tecrübemizle yenilenebilir enerji yatırımlarımızı artırarak enerjide bağımsızlık ve karbon nötr olma hedefimize sağlam adımlarla ilerliyoruz. Son 3 yıldır sürdürülebilirlik raporlarımızı yayınlıyoruz ve Avrupa Birliği Yeşil Mutabakat sürecine tam uyum sağlamak için gerekli hazırlıkları tamamlıyoruz. Enerji ihtiyacımızın %33'ünü tüm fabrikalarımızın çatısında bulunan 9.2 megawatt kurulu gücündeki güneş enerji santralimizden karşılıyoruz. Ayrıca Aydın'da toplamda 120 megawatt kurulu güce ulaşmak üzere birinci faz 24 megawattlık jeotermal enerji santrali yatırımımıza başladık ve 2026 yılı içerisinde devreye almayı hedefliyoruz. Jeotermal enerji santralinin ilk fazını tamamladığımızda tüm enerjimizi yenilenebilir kaynaklardan karşılamakla kalmayacak, enerji satışı yaparak yeni bir iş modeli oluşturacağız. Tüm bu yatırımlarla karbon nötr ve enerjide tam bağımsız hale gelerek uluslararası rekabette önemli bir avantaj sağlamayı hedefliyoruz demiş arkadaşlar. Evet, Kcaer Çelik'in bu haberi Foreks Haber'in internet sitesinde paylaşılmış. 2030'a kadar yeşil enerji ve yeşil çeliğe 750 milyon dolarlık yatırım. Kcaer Çelik bugün de 13 TL 25 kuruştan %1.19 düşüşte fiyatlanıyor. Eski zirvesini yeniden görmesi için %76 yükselmesi lazım. 328 gün önce hisse 23 TL'leri görmüş arkadaşlar. Şu anda bulunduğu seviyeler de geçmişte Ocak 2024'te görmüş olduğu seviyelerden fiyatlanıyor. Yani bir yıl önce görmüş olduğu seviyelerden fiyatlanıyor. Kcaer Çelik'in haberini sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.